Sırma Ayçiçek Yağı 429 Türk Lirası. Ünal Olgunlaştırılmış Klasik İnek Peyniri 239 Türk Lirası. Pınar Yarım Yağlı Süzme Peynir 175 Türk Lirası. Doğuş Gurme Çay 265 Türk Lirası. Birşah Tam Kıvamında Homojenize Yoğurt 115 Türk Lirası. Birşah Süzme Yoğurt 89 Türk Lirası. Sütaş Ayran 75 Türk Lirası. Torku Ayran 75 Türk Lirası. Coca-Cola Gazlı İçecek 86 Türk Lirası. Nuh'un Ankara Yüksük Makarna 25 Türk Lirası. Nuh'un Ankara Burgu Makarna 25 Türk Lirası. Nuh'un Ankara Fiyonk Makarna 25 Türk Lirası. Nuh'un Ankara Spagetti Makarna 25 Türk Lirası. Nuh'un Ankara Arpa Şehriye 25 Türk Lirası. Ovadan Osmancık Pirinç 62 Türk Lirası. Başyazıcı Dana Evlik Sucuk 225 Türk Lirası. Özlem Dana Parmak Sucuk 225 Türk Lirası. Borşeker Küp Şeker 54 Türk Lirası. Bal Küpü Küp Şeker 54 Türk Lirası. Doğuş Küp Şeker 54 Türk Lirası. Irmak Küp Şeker 54 Türk Lirası. Nar Küp Şeker 54 Türk Lirası. Öncü Acı Biber Salçası 139 Türk Lirası. Öncü Tatlı Biber Salçası 139 Türk Lirası. Lezita Piliç Nugget 47 Türk Lirası. Keskinoğlu Piliç Nugget 47 Türk Lirası. Gedik Piliç Nugget 47 Türk Lirası. Aspiliç Piliç Nugget 47 Türk Lirası. Banvit Piliç Nugget 47 Türk Lirası. Nivea Mini Roll 10 erkek 54 Türk Lirası. Nivea Mini Roll 10 kadın 54 Türk Lirası. Peryol açık renkliler sıvı deterjan 189 Türk Lirası. Peryol siyahlar sıvı deterjan 189 Türk Lirası. Peryol renkliler sıvı deterjan 189 Türk Lirası. Mis Arap sabunu 52 Türk Lirası.
Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü 220 Türk Lirası. Calgon kireç önleyici 100 Türk Lirası. Eti Brownie Intense fındıklı kek 15 Türk Lirası. Torku Favorimo sade kek 75 Türk Lirası. Ozmo Hoppo çikolata kremalı bisküvi 99 Türk Lirası. First Sensation karpuz aromalı, nane aromalı sakız 39 Türk Lirası. Nestle Antep fıstıklı çikolata 49 Türk Lirası. Signal White System diş macunu 69 Türk Lirası. Signal çürüklere karşı diş macunu 30 Türk Lirası. Milka çilekli çikolata 99 Türk Lirası. Birşah tam kıvamında homojenize yoğurt 115 Türk Lirası. Birşah tam kıvamında homojenize yoğurt 115 Türk Lirası. Milka badem karamel çikolata 99 Türk Lirası. Keskinoğlu piliç jumbo sosis 69 Türk Lirası.